Avrupa Günü vesilesiyle Türkiye-Avrupa Birliği ekonomik ilişkilerini yakından takip eden İktisadi Kalkınma Vakfı Başkanı Ayhan Zeytinoğlu'yla da bir araya geldik. Salgın döneminde yaşanan ekonomik dayanışmanın geleceğini konuştuk. Avrupa Birliği'nin yetmiş yıllık tarihinden bahsediyoruz. Siz e, İktisadi Kalkınma Vakfı'nın da elli beş yıllık tarihinden ve bütün bu süreçte iyi günde kötü günde iki kurumun, iki oluşumun yan yana ne kadar güzel o temel felsefeye sadık kalarak, dayanışma duygusuna sadık kalarak beraber yol aldığının çok güzel altını çizmiş oldunuz. Fakat şimdi zor zamandayız. Kötü gün dediğimiz zamandayız.
Evet.
E, bu günleri aşmak adına Avrupa Birliği ile ekonomik anlamda ne gibi işbirlikleri bekliyorsunuz?
Türkiye şu dönemde milli gelir açısından belki Avrupalılardan gerideyiz. En azından çoğunluğunun arkasındayız. Türkiye yardım sevenler liginde, yardım verenler liginde çok önde olduğu için Avrupa'da bu özelliğimizi görmüş oldu. Bu dar dönemde kendi insan ihtiyacı bile olduğu dönemde ya, bizden daha fazla olan, ihtiyaçlı olan ki İspanya ve İtalya o dönem o durumdaydı. Şu anda İngiltere'de öyle. Biz bu yardımları da yapma başarısında bulunduk. Dünyada aslında bir değişim var. Yani baktığımız zaman globalleşme projesini satan bayraktarı olan Amerika Birleşik Devletleri bu tutumundan ayrıldı. Şu anda baktığımızda bu bayrağı Avrupa Birliği taşıması lazım. Amerika'nın durumuna bakıyoruz. İşte Rusya, Çin'in durumu ortada. Demokrasi adına, özgürlükler adına Türkiye'mizin hedefinde Avrupa Birliği'nin çok önemli olduğunu hala görüyoruz. Bizim için Avrupa vazgeçilmez büyüklükte bir pazar. Şimdi bizim Ömer Bey beklentimiz, bizim beklentimiz ki masada en kolay yapılabilecek bu var. Gümrük Birliği'nin güncellenerek, yani Türkiye'nin ihtiyaçlarına cevap verir hale gelerek, ayrıca Avrupa Birliği'ne de katkı vermek kaydı şartıyla bu güncellenme yapılırsa biz tekrar o iki bin dörtte iki bin beşte Avrupa Birliği'nden aldığımız yabancı sermaye yatırımları dahil birçok etkiyi ülkemize çekebiliriz diye düşünüyorum. Biz bu barış projesinin bir parçasıyız. Öyle de olmamız için adımlar atmamız gerektiğine inanıyorum Ömer Bey. Sonuçta iki bin dörtte e, Kopenhag kriterlerine uyarak çok önemli başarılar iki bin dörtteki reform prosesinde ülkemiz bu adımları atabilmişti. Benim kanaatim iki bin yirmide de bu adımları atabiliriz. Bu kriz sonrası e, siyasetin yumuşamasıyla e, grup arasında, yani A B ile Türkiye arasında neden yakış, yakınlaşma olmasın diye kendi kendime soruyorum. Çünkü hakikaten e, fiili bir ihtiyaç var. Bunun önünde siyasi engeller var. Bunları yavaş yavaş çözebiliriz.